Merhaba, ben Doktor Utku Erdem Özer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konu tendon hastalıkları. Omuzda, dirsekte, el bileğinde, kalçada, dizde, ayak bileğinde yaşadığımız, yaşayabileceğimiz bu tendon hastalıklarının ortak bir özelliği var. Bir şekilde tendonun içeriğinin kalitesi bozuluyor. Şunu demek istiyorum. Tendonun içinde bulunan proteinin sentezlenmesinde bir sorun olduğunu düşünüyoruz. Tam olarak bilimsel olarak açıklığa kavuşturulabilmiş bir durum değil. Ona tendinozis olarak adlandırıyoruz bilimsel literatürde. Dediğim gibi içeride tendonun kalitesinde bir bozulma oluyor. Tam olarak aydınlatılmış değil. Çok da önemli değil. Bunun ne olduğu, mesela omuzda rotator kaf dediğimiz kolunuzu içe ve dışa yukarı kaldırılmasını sağlayan önemli tendonlarda bu oluşabiliyor. Dizde patellar tendonda bu oluşabiliyor. Aşil tendonunda oluşabiliyor. Ve bunların tedavilerinin öncelikle egzersiz olduğunu biliyoruz. Peki tendon bozuklukları, bu tendinozis hastalığı tedavi edilmezse ne olur? Ee, öncelikle hastanın ağrısı geçmez. Özellikle e, sporcularda zorlamaya bağlı, e, dinlenmemeye bağlı ve aktivitelerini değiştirmemeye bağlı bir bölge olan aşil bölgesinde, aşil tendonunda bu sorunu çok sık görüyoruz. İyi iyileşmemiş bir tendinozis oyuna, futbol oynamaya, basketbol oynamaya, voleybol oynamaya devam eden bir sporcunun yırtıkla karşılaşma ihtimali çok çok yüksek. Hep aşilden örnek verdik. Omuzda da rotator kaf tendonlarından en sık bu durumu supraspinatus tendonunda görüyoruz. Bu tendonun iyi tedavi edilmemiş bir tendinozis hastalığı uzun zaman sonra, uzun zaman derken yani bir sene sonra, bir buçuk sene sonra bu yırtığa dönüşebiliyor. Şunu demek istiyorum. Başta egzersiz gibi basit bir tedaviyle iyileştirebileceğimiz bir tendon hastalığı eğer yeterince ve erken dönemde tedavi edilmez ise ileride bu ameliyatlık durumuna geliyor. Her zaman egzersiz işe yaramıyor. Bazı bizim yapacağımız iğnelerle, enjeksiyonlarla da P R P olabilir, P R F olabilir, ortakain olabilir. Değişik enjeksiyonlarla da bu durumu pozitif olarak lehimize çevirebilir, tendonun iyileşmesini sağlayabiliriz. Benim tendon hastalıkları hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hastalıkları çok büyük bir konu. Kabaca mantığını size anlatmaya çalıştım. İşin temelini anlatmaya çalıştım. Daha spesifik durumlar için omuz, kalça, diz, ayak bileği, bunlar için kanalımda çeşitli videolar var. Başka videoları da ekleyeceğim ileride. Yine kafanıza takılan, başınıza gelmiş bu çeşit hastalık varsa benle Instagram'dan ya da buradan iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.